Arkadaşlar herkese merhaba. Aracım Hyundai Accent 97 model hatchback kasa. Torpido nasıl sökülür? Bununla ilgili bir video hazırladım. Tabii ki sadece anlatacağım. Çünkü ben bir iki hafta önce torpidomu sökmüştüm. Bununla ilgili videolar var. Ben de küçük bir video hazırlamak istedim. Şimdi arkadaşlar torpidoyu kimler sökebilir? Torpidoyu eli anahtar tutan, birazcık böyle bu işlerden ufak tefek anlayan arkadaşlar rahatlıkla sökebilir. Aslında çok da zor değil. Öncelikle torpidoya bağlı olan ekipmanları sökmemiz gerekiyor. Yani ön hazırlık yapmamız gerekiyor. Peki nedir bunlar? Bunlar sağlı sollu yan kapı çıtaları. Şunlar. Bunlar nasıl sökülüyor? Bunlar arkadaşlar aradan böyle plastik bir malzemeyle hafifçe kastırıp böyle yavaş yavaş kendimize doğru çektiğimiz zaman bunlar geçmeli. Herhangi bir vidası yok üzerinde. Rahatça çıkıyorlar. Klipsi, üzerlerinde klips var. Tabi bazı araçlarda biraz yani uzun süre sökülmeyse zorluk çıkarabilir. Yani zor olabilir. Ama bunlar kastırarak geçmeli bir vaziyette sökebiliyorsunuz. Ve diğer bir konu şu aşağıda gördüğünüz gibi vidası da gözüküyor. Torpido kapağının alt kısmındaki bölmeyi tek vidalı ve geçmeli. Bunu çıkartacağız. Daha sonra aynı şekilde sol tarafta şoför tarafında yine torpidonun alt kısmında sigorta kutusunun olduğu kapağı sökmemiz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bu vites konsolunu almamız gerekiyor. Çünkü torpidoyu sökerken bize engel olacak ve zaten vites konsolunun arka kısmında torpidonun gövdeye bağlı olduğu bir vida var. Peki bunu nasıl sökeceğiz? Bunu sökmemiz için öncelikle el freninin olduğu bölümü sökmemiz gerekiyor. Vidalara ulaşabilmemiz için. Bu nasıl sökülüyor peki? Şurada arkadaşlar sağlı sollu görüyorsunuz. Bir adet vidası burada var. Bir adet vida diğer tarafında. Bu vidalardan söktüğümüz zaman yukarıya doğru çekiyoruz ve şöyle göstereyim. Evet, çektiğimiz zaman şurada herhangi bir vida yok. Geçmeli. Arka vidaları söktüğümüz zaman arkadan havaya kaldırıp geriye doğru çekiyoruz ve bu vitesin olduğu yerden, şu boşluktan rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Vites konsolunu nasıl sökeceğiz? Vites konsolunu sökmemiz için arkadaşlar bu el freninin olduğu bölümü söktükten sonra vites bölümünde şuralarda iki adet vida.
Ve görüyorsunuz şurada vida deliği var. Bir adet ve bir adet de diğer tarafında toplam 4 adet vidayla vites konsolunu sökebiliyoruz. Zaten vites topuzumuz sola doğru çevirdiğimiz zaman çıkıyor. Tabii sökmeden önce şuradaki cam butonlarını yine böyle plastik bir malzemeyle zarar vermemek için böyle köşelerden kastırırsak bu da geçmeli arkadaşlar. Herhangi bir vidası yok. Bunu çıkardıktan sonra arkasına soketi var. Soketini çıkarıyoruz ve vites topuzunu söktükten sonra konsolu çıkartabiliyoruz. Benim burada gaz düğmelerim var. Ben bu gaz düğmelerinin kablolarını da arkasından söktüm. O şekilde çıkarttım. Diğer bir konu direksiyon. Şimdi bazı arkadaşlar direksiyonu sökmeye gerek yok demişler bazı torpido sökme videolarının altında. Bence direksiyonu sökmek gerekiyor. Çünkü zaten direksiyon ben ufak bir çalışmada bile direksiyon bana engel oluyor. Direksiyonu nasıl sökeceğiz peki? Direksiyonun önce kornanın olduğu kapağı sökmemiz için şu arka kısımda, parmağımla gösterdiğim yerin arka kısmında, bir adet de burada arka kısımda, arka tarafta iki adet vidası bulunuyor. Bunları söküyoruz arkadaşlar ve korna kapağını alıyoruz. Tabi hafifçe çektiğimiz zaman korna kapağı çıkıyor ve arkasında kornanın bağlı olduğu soketler var. Yine iki adet. Bunları söktükten sonra korna kapağımızı rahatça, direksiyon kapağımızı rahatça alıyoruz. Daha sonra direksiyonun ortasında somun var. Mile bağlı olan bir somun var, direksiyon tutan. Bu somunu anahtar yardımıyla söküyoruz. Ve direksiyonumuzu böyle hafifçe sağa sol yaptığımız zaman kendimize doğru çektiğimizde direksiyonumuz çıkıyor. Direksiyondan sonra direksiyonun bağlı olduğu bu konsolu sökmemiz gerekiyor. Bunlar nasıl sökülüyor hemen gösteriyorum. Zaten şu anda burada da videoda da gözüküyor. Toplamda 3 adet gördüğünüz gibi 1, 2, 3 adet vidası var. Vidasını söktüğümüz zaman aynı şekilde bu da geçmeli birbirine. Böyle altlı üstü geçmeli. Birbirinden ayırıyoruz ve çıkartıyoruz. Ve tabii ki daha sonra direksiyon altındaki bu konsolu sökmemiz gerekiyor. Toplamda 1, 2, 3 ve 4 adet vidası var. Bunu da söktüğümüz zaman kendimize doğru çekiyoruz. Bunu da rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz.
Şimdi daha sonra tabi mecbur sıradan gitmemiz gerekiyor. Ben direksiyonu ve bu konsol söktükten sonra şu sinyal ve silecek kolunun bağlı olduğu yeri söktüm. Toplamda 3 adet vidası var arkadaşlar. Bunu da sökerseniz torpidoyu alırken şu kollar kırılabilir, zarar görebilir, yani yamulabilir, herhangi bir şey olabilir. Biraz sanırım pahalı bir malzeme. Bu yüzden 3 tane vidası var, sökmek kolay. Onu da ben torpidoyu sökerken çıkarmıştım. Bunu da söyleyeyim. Gösterge panelini sökmemiz gerekiyor. Gösterge panelinde arkadaşlar 1, 2, 3 ve aynı şekilde 4 adet vida var. Bu vidaları söktüğümüz zaman gösterge panelini tabii ki buraları zaten sökmüş bulunuyoruz. Gösterge panelini rahatça öne doğru alıp arkasındaki soketleri çıkartabiliriz. Daha sonra göstergeyi sökmemiz gerekiyor. Göstergeyi de paneli aldıktan sonra zaten göreceksiniz. Köşelerde böyle sanırım ikişer birer tane vidayla böyle sağlı sollu tutuyor olması gerekiyor. Göstergeyi de rahat bir şekilde kendimize doğru çekip çıkartabiliriz. Ve teybin olduğu bölüm, yani kalorifer göstergelerimizin olduğu bölüm. Bu bölümü sökmek için arkadaşlar ilk önce küllüğümüzü şöyle hafifçe çektiğimiz zaman zaten geliyor. Küllüğümüzü çıkartıyoruz ve küllüğümüzü çıkarttıktan sonra 2 adet burada göreceksiniz vidası var. 2 adet vidayı söktükten sonra aynı şekilde bu da böyle geçmeli. Fazla böyle zorlamadan, çünkü biraz hassas malzeme, kırılabilir, çatlayabilir. Kendimize doğru yine yavaş yavaş çekip küçük hareketlerle çıkartabiliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bu kendimize doğru çektiğimiz zaman çok fazla gelmiyor. Çünkü bunu arkada tutan malzemeler, yani kabloları var. Bunu tutan en büyük etken de şu kalorifer düğmesinin olduğu şurada arkadaşlar bir tel var. Bu kalorifer sıcak soğuk düğmesinin teli şuraya iç tarafa gidiyor. Bu tel bunu tutuyor. Şimdi arkadaşlar bu tel, şimdi tabii ki böyle üstten göstermek zorundayım. Yaklaşık şuralarda bir yerde. Hatta bakın, evet şuradan gözüktü. Evet şu tel. Bakın kalorifer düğmesini oynattığım zaman evet görüyorsunuz hareket ediyor. Bu tel bu konsolu almamıza engel oluyor. Şurada gördüğünüz gibi bir adet vidası var. Bir adet de hemen şöyle sağ tarafına doğru teli tutan bir vida daha var. Bunu söktüğümüz zaman Bu konsol rahatça, yani biraz daha öne geliyor. Öne geldiği zaman da bu düğmelerin arkasında zaten vidaları göreceksiniz. Vidaları söküp soketleri aynı şekilde düğmelerin soketlerini söküp bu konsolu rahatça buradan tamamen ayırabiliriz arkadaşlar. Daha sonra tabii ki unutmamak için söylüyorum. Şimdi bu yan çıtaları söktük. Yan çıtaları söktükten sonra arkadaşlar şu köşelerde göreceksiniz. Bir adet burada ve bir adet yine bu konsolun, yani çıtanın altında. Hemen torpidonun bağlı olduğu vidaları göreceksiniz. Birer adet sağlı sollu. Şimdi buradan başlarsak bir adet burada torpidonun bağlı olduğu bir vida var arkadaşlar. Bir adet görüyorsunuz şurada torpido kapağını açtığımız zaman gözüküyor. Bir adet de şu alt bölümü söktüğünüz zaman göreceksiniz. Orada bir adet de tekrar gördüğünüz gibi burada torpidoyu tutan toplamda 4 adet bu tarafta vida var arkadaşlar. Sonra bu vites bölümünü sökmüştük. Yani öyle söktüğümüzü varsayıyorum. Bu hemen göreceksiniz. Alt tarafta söktüğümüz zaman torpidoyu ortadan gövdeye bağlayan bir vida var. Gelelim sol tarafa. Sol tarafta da aynı şekilde bu çıtanın altında şurada bir yerde bir adet vidası var ve tekrardan bu kapağı söktüğünüzde göreceksiniz. Burada da bir adet torpidoyu tutan vida var. Şimdi bunları söktük, torpidoyu alabilir miyiz? Yani tabii ki bu vidalar torpidoyu almamıza engel olan vidalardı. Bunları söktük ama içeride torpidoya bağlı olan bir sürü kablo var arkadaşlar. Şimdi bu kabloları da tabii ki sökmemiz gerekiyor. Nedir onlar? Peki ilk önce onlara gelmeden önce torpidoyu almamıza engel olan bir malzeme daha var burada ve o da kaputu açan kol. Kaputu açan kol arkadaşlar, buradan eğildiğiniz zaman, yani video ile gösterebilecek miyim bilmiyorum. Şurada belki videoda gözükmüyor olabilir. Hemen bu alt bölmede 2 adet vida var arkadaşlar. Bu vidayı söktüğümüz zaman da bunu buradan rahatlıkla çıkartabiliyoruz ve torpidomuzu sökmeye engel olan bir diğer Parça buydu. Şimdi gelelim torpidomuzu sökmeye. Bu vidaları söktük, torpidoyu alacağız. Torpidoyu almak için arkadaşlar söylediğim gibi küçük hareketlerle torpidoyu kendimize doğru çekip zaten bir sürü parçayı söktüğümüz için kablolar gözükecektir. Burada göstergelerin kabloları olsun. İşte burada benim aracımda burada bağlantı soketi vardı. Ben onu takmadım sonradan. Takmamayı tercih ettim. Soketi olsun. İşte bu göğüsün arkasındaki kablolar olsun. Bunlar torpidoya bağlı malzemeler. Zaten torpidoyu böyle küçük hareketlerle çektiğiniz zaman bu kabloların da bağlı olduğunu göreceksiniz. Ve bu kabloları da böyle işte ya klipsidir bunlar ya geçmedir zaten. Bunları söküp rahatça torpidoyu çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ben torpidoma belki videoda çok iyi gözükmüyor olabilir. Ben deri kapladım. Şöyle göstereyim. Tabi ufak tefek kusurlarım oldu şu özellikle köşelerde. Bunları daha sonra başka bir şekilde halledeceğim. Tam böyle %100 istediğim gibi olmasa da ilk denememe rağmen bence güzel bir işçilik olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar yanlışım olduysa kusura bakmayın. Belki küçük farklılıklar gösterebilir. Araçlardan dolayı ufak tefek farklar olabilir. Belki sizin torpidonuz daha önce sökülmüştür. Belki başka bir işlem yapılmıştır. Bu yüzden sökerken dikkatli olun. Ve özellikle torpidoyu sökerken arkadaşlar torpidonun sağlam yerlerinden, yani kuvvetli yerlerinden tutun. Çünkü torpido biliyorsunuz zaten çok hassas, kırılıyor. Özellikle şu üst bölümden tutmamaya çalışın. İşte bu köşeler mesela daha sağlam oluyor. Daha sonra bu konsolun arkasında söktüğünüz zaman göreceksiniz zaten demiri falan var. Buralar, oralar daha sağlam. İşte diğer köşe taraf daha sağlam oluyor. Torpido sökerken de buralardan tutarak çıkarırsanız torpidonuza zarar görmez arkadaşlar. Söylediğim gibi yanlışım olursa kusura bakmayın.